Kars Kütüphane Müdürlüğü ödünç kitaplar vermeye devam ediyor. Ödünç kitap verme bölümünde geçtiğimiz iki bin on üç yılında ödünç kitap alan okuyucu sayısının on üç bin kişi olduğu belirtildi. Bu yılki hedefin ise on yedi bin okuyucuya ulaşmak. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Kars Kütüphane Müdürlüğü'nde kütüphane sorumlusu Şahin Yılmaz şunları söyledi.
Yıllara göre artarak e, okuyucu sayımız devam etmekte. iki bin on üç yılı itibariyle on üç bin, e, on üç bin gibi bir rakamı geçmiş bulunuyoruz. iki bin on dörtten daha da umutluyuz. E, şu anda istatistiklerimiz daha iyi olduğumuzu gösteriyor. Yani bütün Kars'ın okuması hedef. Esasında böyle bir hedefimiz var. Ama e, reel rakam olarak istiyorsanız e, on yedi bin on sekiz bin civarına ulaşmayı hedefliyoruz. Ödünç verme bölümünde yaklaşık on yedi bin kitap var. E, bir personel burada görev yapıyor. E, öğlen saatlerinde nöbet usulüyle başka bir personel onun yerine bakıyor. Aynı zamanda e, okulun açık olduğu dönemlerde cumartesi günlerde açıyoruz. Yine nöbet usulüyle bir personel bakıyor. Ödünç kitap almak isteyen bir okuyucuya biz bir form veriyoruz. E, üye formu. Eğer öğrenci ise e, okuduğu okuldan onaylatıyor. Sivil vatandaşsa, e, örneğin ev hanımıysa mahalle muhtarı onaylıyor. Bunun dışında e, bir kurum, kurum ya da kuruluşta çalışıyorsa e, amirinden onaylatıp getiriyor. Ve aynı gün içerisinde üye olup kitap alabiliyor. Yetişkin okuyucularımız için on beş gün e, normal kitap süresi. Tek seferde üç tane kitap alabiliyorlar. Yine aynı biçimde tek seferde esasında altı tane materyal alabiliyorlar. Bunun üç tanesi kitap olabiliyor. Diğer materyaller de var. E, C D, işte sesli kitap gibi materyaller, dergi gibi materyaller de alabiliyorlar. E, çocuk okuyucularımız için de sadece bir hafta e, süre veriyoruz. Onlar da yine altı tane materyal alabiliyorlar.